Herkese merhaba Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzda Türkiye ile askeri ve ekonomik alanda yakın ilişkilere de sahip olan Makedonya hakkında bilmeniz gereken bilgileri sizin için derledik. Hadi videomuza geçelim. 1. Kosova, Bulgaristan, Yunanistan ve Arnavutluk ile sınır komşusu olan Makedonya, 25.713 km² yüzölçümü ile çok da büyük olmayan bir toprağa sahip olmayan Balkan ülkesi ve 2 milyon nüfusa sahip. 2. Tarih boyunca Makedon topraklarında Roma, Sırp ve Osmanlı İmparatorluğu hüküm sürdü. İlk Makedonya Krallığı M.Ö. 600-700 yıllarına kadar gidiyor. Dünya tarihine damgasını vuran Büyük İskender ile altın çağını yaşayan krallık o tarihe kadar ulaşılan en geniş topraklara sahip oldu. İç içe geçen halkları ve Yunan şehir devletlerini birleştiren İskender ile Helenistik dönem başlamış oldu. 3. Roma, Bulgar ve Sırp imparatorluklarının hüküm sürmelerinin ardından Osmanlı ordusu 1371'de Makedonya bölgesinin fethiyle ilk adımını attı ve 2. Kosova Savaşı'nın kazanılmasıyla 1448 yılında Makedonya'nın şu anki topraklarının tamamı Osmanlı yönetimine girdi. Yaklaşık 500 yılın ardından 1912-1913'teki Balkan Savaşları ile Osmanlı'dan ayrıldı. 4. İkinci Dünya Savaşı sonrası Josip Broz Tito'nun liderliğinde kurulan Demokratik Yugoslavya Federasyonu içerisindeki 6 özerk cumhuriyetlerden biri olan Makedonya, 8 Eylül 1991'de bağımsızlığını kazandı. 5. 1999 yılında çıkan Kosova Savaşı sonrası yaklaşık yarım milyon Arnavut'un ülkeye göç etmesi sonrası değişen etnik yapı şu anda %64,2 Makedon, %25,2 Arnavut, %3,9 Türk şeklinde dağılıyor. Halkın %67'si Ortodoks Hristiyan, %30'u ise Müslümandır. 6. Parlamenter sisteme sahip ülkede Cumhurbaşkanı ve parlamento üyeleri 5 yılda bir halk tarafından seçiliyor ve Başbakan Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor. 21 Nisan 2019'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci turda oyların %51,66'sını alan AB yanlısı Makedonya Sosyal Demokratlar Birliği adayı Stevo Pendarovski kazandı. 7. 194 ülke arasında dünyanın 134. büyük ekonomisi olan Makedonya'da kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla 6.000 dolar civarındadır. Türkiye'nin 2018 rakamları 9405 dolardı. 8. Gallup araştırma şirketine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan %54 ile Kuzey Makedonya'da en çok sevilen yabancı lider olurken onu Merkel, Putin, Papa Franciscus ve Trump takip etti. 9. 8000 asker sayısı ile dünyanın en küçük ordularından birine sahipler. 10. Genel olarak ülke siyasetine yön veren en önemli sorun Yunanistan ile yaşanan isim sorunu ve Arnavutluk azınlık sorunudur. İsim sorunu ortadan kalktı ancak ülke nüfusunun büyük bir bölümünü oluşturan Arnavutlar siyasetten toplumsal ve kültürel her alanda etkililer. Örneğin ülkenin ikinci büyük siyasi partisi Demokratik Bütünleşme Birliği Arnavut Partisi'dir. Ülke nüfusunun %25'i değil de %40'ını oluşturduğunu iddia eden Arnavut milliyetçiler kendilerinin azınlık yerine halk olarak kabul edilmesini istiyor. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilir, ekranda gördüğünüz Instagram adresinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.